Merhaba. Kitap günlüğümde bugün felsefeci ve şair Oktay Taftalı'nın Yaşama Felsefesine Giriş adlı kitabından bahsedeceğim sizlere. Kitap Kopernik Kitap'tan iki bin yirmi bir yılında yayımlandı. Oktay Taftalı Yaşama Felsefesine Giriş kitabına hayat ve yaşam arasında bir fark ortaya koyarak başlıyor. Hayat canlılara özgü bir varlık durumudur. Yaşam ise insanın temel eylemlerini, etkinlik durumunu imliyor. Taftalı yaşama felsefesini aşk ve doğumla başlatıyor. Daha sonra aile ve çalışma, dostluk, özgürlük, dil ve nihayet ölümle kitabını sonlandırıyor. İnsan diğer tüm canlılar gibi doğanın fizik yasalarına tabidir. Bununla beraber insan evrene hakim olan çekim gücüne de tabidir. Evrende çekim gücüyle beraber bir itme gücü de bulunur. Evrende insani zenginliği oluşturan durum birbirini iten benzer durumlar değil, birbirini çeken farklılıklardan, benzemezliklerden kaynaklanıyor. Taftalı'ya göre kötülüğün iticiliği, iyiliğin çekiciliğiyle beraber ortaya çıkıyor. Yani esas olan çekici güçtür. Evrenin maddi varlığı insanın anlam atfetmesiyle beraber tinsel bir nitelik kazanır. Bu anlam verme etkinliği insanı evrende biricik kılan niteliklerden biridir değerli dostlar. Varlığı oluşturan çekim gücüne manevi ilahi bir anlam yüklenmesi insan söz konusu olduğunda anlaşılan bir durum oluyor. Aşk bir nevi çekim gücüdür Taftalı'ya göre. Aşk, ölüm ve doğum gibi içinden çıkılmaz bir muammadır. Bu muamma insanın kendisini tabiatın dışında bir varlık olarak görmesindendir. Aşk, Taftalı'ya göre insanın doğa karşısında kibirli duruşuna verilmiş bir cezadır. Yaşam felsefesinde ailenin yeri de önemlidir. Batı'nın aydınlanmacı ve bilimsel bakış açısı aile kavramını bir kurum olarak tasarlamış ve tarihin bir noktasında gerekliliğini yitirecek bir şekilde işlevsizleştirmiştir. Kilisenin kutsal ve tek eşli aile dayatmasına karşı olarak kapitalizm çok ilişkili ama eşsiz insan türünü Batı dışında da yaygınlaştırmaya başlamıştır. Oysa ailede tıpkı aşktaki gibi tutku vardır. Tutkusuz aile dağılır. Aşk gibi aile de acısız olmaz. Bu aile yapısı otoriteyi ve isyanı beraber içerir. Ailede vefa, dayanışma ve merhamet olmazsa olmazdır. Aile emek ve özveri ister. Taftalı antropolojinin ve sosyolojinin aileyi bilimsel bakış açısıyla açıklamasına karşın aileyi aşkla açıklamayı ve anlamlandırmayı önerir. Doğum, Taftalı'ya göre hayatın ve ölümün ön şartı, diğer bir yandan da dişi varlığın sahip olduğu ısı enerjisini fiziksel olarak ölçülemez birimlerde dışarı vurduğu, harekete geçtiği bir olgudur. Ana karnı ve ana kucağı yaşamın hem sürdürülmesi hem de güvenlik için önemlidir. İnsan için yaşam anne karnından ve anne kucağından ayrıldığı oranda soğuyacaktır. Baba ise savaşçıdır. Güç ve otorite sahibidir. Kadının ve erkeğin ben olarak soğuması ailenin dağılmasına neden oluyor. Babanın otoritesi annenin ısısıyla birleşmezse aile soğuk dünyaya karşı kırılgan olur. Taftalı modern toplumun ailenin bu sıcak yapısını bozduğunu savunuyor. Bu soğuk insanı yalnızlaştıran bir soğuktur ona göre. Taftalı'nın üzerinde durduğu bir diğer konu da değerli dostlar eğitimdir. Batı'da Rönesans ve hümanizm ile ortaya çıkan biyolojik yaşlara uygun standart bir müfredatla aşamalandırılmış sınıf ve ders geçmeli eğitim sistemi tek tip birey yetiştirme amacıyla düzenlenmiştir. Oysa kısa zamanda öğrencilerin aynı yaşta olmalarına rağmen anlama, idrak etme ve akılda tutma yetenekleri ve kapasitelerinin farklı olduğu anlaşılmıştır. Ahlak ise öğrenilen değil, uygulamalı eğitim, eğitimle edinilen bir şeydir. Ahlakın başarıya endeksli bir ölçüm yöntemi yoktur. Kapitalizm ruhu ve kapitalizmin değerleri eğitime de hakim olmuştur. Bir kişi veya meslek kapitalizm için önemli değilse değersizdir. Kapitalizm bireyselleşmeyi olabildiğince ön plana çıkarıp toplumsallığı parçalamaktadır. Vicdan ve ahlak oluşmamışsa insan eğitilmemiş demektir. Aydınlanmadan da bahsediyor Taftalı kitabından.
Avrupa'da bilindiği üzere akıl çağı, altın çağı gibi adlarla anılan aydınlanma, Berkeley ışık deryası diyor bu aydınlanma çağına. Aydınlanma döneminin en meşhur metni esasen Kant'ın bin yedi yüz seksen üç yılında yayınladığı Was ist Aufklärung yani Aydınlanma Nedir adlı makalesidir. Bu makalenin giriş cümlesi bilindiği üzere meşhur bir cümledir. Aydınlanma insanın kendi suçu ile düşmüş olduğu bir ergin olamayış durumundan kurtulmasıdır. Ist der Ausgang des Menschen diyor Kant. Ausgang kelimesi burada esas itibariyle çıkış anlamına geliyor ama kurtuluş olarak, olarak da çevrilebilir. Şöyle devam ediyor Kant. Bu ergin olamayış durumu ise insanın kendi aklını bir başkasının kılavuzluğuna başvurmaksızın kullanamayışıdır. İşte bu ergin olamayışa insan kendi suçu ile düşmüştür. Bunun nedenini de aklın kendisinde değil fakat aklını başkasının kılavuzluğu ve yardımı olmaksızın kullanmak kararlılığını ve yürekliliğini gösteremeyen insanda aramalıdır. Ve aklını kullanma cesaretini göster diye meşhur aydınlanmanın sloganı olmuş sözle devam ediyor metin. Şimdi aydınlanmanın parolası kendi aklını kullanma cesareti göster olmuştur. Kant aslında iradesine ve özgürlüğüne sahip çıkmayı düşünmeyen, yönetilmek ve yönlendir-, yönlendirilmeyi asli görevi sayan, daha doğru bir deyişle aslında aklını kullanmayı aklına getirmeyen insanı eleştirel bir dille özetlediği yorumu aslında makalenin devamında, e, söylemeye devam ediyor. Şöyle diyor Kant, böylece insanların başına gözetici ya da yönetici olarak gelmek başkaları için de kolay olmaktadır. Ergin olamama durumu çok rahattır çünkü. Benim yerime düşünen bir kitabım, vicdanımın yerini tutan bir din adamım, perhizim ile ilgilenerek sağlığım için karar veren bir doktorum oldu mu zahmete katlanmama hiç gerek kalmaz artık. Para harcayabildiğim sürece düşünüp düşünmemem pek o kadar önemli değildir. Bu sıkıcı ve yorucu işten başkaları beni kurtaracaktır çünkü. Antik Yunanca'da erdemden de bahsediyor Taftalı. Yunanca'da erdem bilindiği üzere arete kavramı. Bu kavram aynı zamanda çalışmak anlamına da geliyor. Çalışma eylemi beslenmek, nefes almak gibi doğal bir edimdir değerli dostlar. Para kazanmanın dışında başka türlü bir çalışmadan da söz ediyor Taftalı kitabında. Çalışma Antik Yunan'da aslında ruhsal bir etkinliktir ve en yüksek iyiye ulaşmanın bir yoludur. Kapitalizm tarafından şekillenen modern hayat, çalışanların gasp edilen emeği ve giderek zenginleşen bir zümrenin sürekli kılınması anlamına gelir. Bu nedenle insan çalışarak fakirleşmektedir bu devirde. Maddi kazanç elde etmenin ötesinde bilim ve felsefe yapmak, edebiyatla uğraşmak, bu alanlarda çalışmak manevi bir yücelme ve arınma sağlamaktadır. İnsan hayatta kalmak için çabalamak ve çalışmak zorundadır elbette. Bunu zaten daha önceki yayınlarımızda da söylemiştik. Modern dönemde endüstrileşme ile beraber sadece anda, şimdi de yaşayan, kazandığını tüketen bir insan tipi ortaya çıktı. Bu da istenen bir durumda aslında. Erdemler yalnızca parasal, ekonomik bir değere sahipse erdem olarak tanınıyor. Böylece para için çalışan insan dünyayı kutsal olarak görüyor değerli dostlar. İnsan doğduğu yere, ailesine, kültürüne aidiyet duyar. Böyle bir varlıktır. İnsanın gittiği her yere bu aidiyetini götürdüğünü sanması bir yanılsamadır aslında. Aileniz, kültürünüz, diliniz sizinle beraber gelmez. Gittiğiniz yere ait de değildir. Taftalı'ya göre insanın yabancı diğer diyarlara göç etmesi onun bireysel tarihinin bir kırılmasıdır. Gittiği yerde insan yalnızlıktan, kimsesizlikten kurtulamaz. Gurbetten bahsediyor Taftalı. İnsan nereye giderse gitsin kendi kamburunu sırtında taşıyacaktır. İnsan için hayat ancak değerler sayesinde anlam bulur. İnsanın hayatının anlamı kendi değerleri kadardır. Taftalı bunu açıkça ifade ediyor. Yüksek anlamlı hayatlar ancak ve ancak fazla miktarda biriktirilmiş değerlerle mümkündür. Taftalı, insanın kendi doğumunu ve kendi ölümünü yalnızca kendisinin yaşadığını hatırlatıyor. İnsanın doğum ve ölüm arasındaki yaşamını anlamlı ve değerli kılan etkenlerden biri de kurduğu dostluklardır. Aristoteles, burada Aristoteles anmamız gerekiyor. Aristoteles, karşılıklı sevgiden kaynaklanan dostlukla çıkar amaçlı dostluğu birbirinden ayırıyor. Çıkara dayanan dostluklar kalıcı değildir. Sevgiye dayalı dostluklar ise ebedidir. Bireysel tarihimiz aynı zamanda dostluklarımızın tarihidir. İnsanın yaşadığı iyi ve kötü şeylerde yanında bir dostunun olması güven duygusundan öte bir haz, bir neşe kaynağıdır değerli arkadaşlar. Kapitalist düzen, burada yine kapitalist düzene vurgu yapmamız gerekiyor. Hayatımıza bir iş bölümü getirdiği gibi sadece belli bir iş süresiyle ve işin gerektirdiği biçimde bir arkadaşlık dayatmıştır bize. Özgür birey iş arkadaşlığı ve tanıdıklarıyla kısıtlı bir dostluğu dayatıyor. Taftalı özgürlük ve güvencenin birbirini hem içerdiğini hem de dışladığını düşünüyor. Bu kavramların sağlanabilmesi için adalet şarttır. Bunu söylüyor Taftalı. Batı'nın sınıflı toplumlarında özgürlüğün mülkiyet özgürlüğüne indirgenmesi bir tespittir. Kapitalizmle birlikte özgürlük üretim araçlarını elinde bulunduran sınıflara ait bir imkana dönüşmüştür. Kapitalist düzende insan ne miktarda ve ne çeşitte tüketiyorsa o kadar özgürdür. Camus'u anmamız gerekiyor burada. Albert Camus'a göre yirminci yüzyıl korku çağıdır. Bunu söylüyor Taftalı kitabında. Kapitalist Batı medeniyeti ilerleyen insanlığa göre korkularımızı da arttırmıştır. Üniversiteye girememe korkusu, parasızlık korkusu, deprem korkusu, hastalık korkusu ve daha nice nice korkular icat edilmiştir. Bilimin gelişmediği çağlarda korkularımızın listesinden bayağı bayağı bir eleme olacaktır. Korku duygusu insanların ve diğer canlıların varoluşlarının bir gereğidir. Yani bu duygu olmazsa yaşamda kalmamız zorlaşıyor. Yani bu duygu bizim yaşamda kalmamızın bir gereğidir. Günümüz insanda korkular artarken ne yazık ki merhamet duygusu da azalmıştır. Taftalı, Taftalı'ya göre modern yüzyılların korkuları egemenlerin güç iradesinin maddi şeklidir. Yine bir kapitalizm vurgusu var. Bunun yanında kapitalizm sanal dünyayı insana dayatmıştır. Ve insan bu sanal nimetlere Alışmıştır. Çok çabuk alışmıştır. Sonrasındaysa insanı mahrum kalma korkusu sarmıştır. Salgın hastalıkların korkusu, nükleer, biyolojik ve kimyasal savaş tehditleri abartılarak insana dayatılmıştır. Böylece kültürel kapitalizm büyük ölçüde medya ve psikolojik hareket teknikleriyle insana korkuyu adeta pompalıyor. İnsan kendisini tedirgin eden bir rekabet duygusu içindedir bu dönemde. Başarıya ve performansa endeksli yaşam tarzı insanı diğer insanlarla bir rekabete sokuyor değerli arkadaşlar. Taftalı üretimde rekabet, paylaşımda adalet mottosunu savunuyor ama modern zamanların üretimde adaletsizlik, paylaşımda rekabet anlayışıyla hareket ettiğini söylüyor. Görünen o ki insan aklı, rekabet ve paylaşmayı diğer canlılardan farklı yapamıyor. Ahlaktan yoksun bir akıl, kurnazlık, hinlik veya cinliktir ama akıl değildir. Dilden de bahsediyor Taftalı. Dil, insanın doğası için yaşamsal bir önem taşıyor. Her şeyden önce anlaşılıp anlaşılmamaktan ayrı bir şekilde ifade etme, kendini dışa vurma ihtiyacı ağır basıyor insanda. Heidegger dil varlığın evidir derken varlığa bir yurt sunmuştur. Dil ve ifade etme yetimiz olmasaydı düşünen bir varlık olduğumuz zaten bilinemeyecekti. Modern dönemler daha önce söylediğimiz gibi tek tip bir insan olma, tek tip bir insan oluşturma teziyle belli dönemlerde belli dilleri insana dayatmıştır. on yedinci ve on dokuzuncu yüzyıllarda Fransızca, o dönemlerden günümüze ise İngilizce bugün insanlığa dayatılmıştır. Yerel dillerle beraber kültürel çeşitlilik de esasen tasfiye edilmek istenmiştir ve bu bir ölçüde de tabii başarılmıştır. İnsan böylece kültürel anlamda gittikçe fakirleşiyor. Bir halkın dili var oldukça o halk da var olacaktır. Esas zenginlik budur. Aydınlanmacı ideoloji dilleri de ilkel ve yetersiz olandan ileri olana doğru tasnif ediyor. Ve ölüm. Taftalı tabii ki yaşam felsefesine girişte bahsederken ölümden de bahsediyor. Sen varken ölüm yoktur. Ölüm geldiğinde ise sen olmayacaksın diyen Epikuros'u anmak burada yerinde olacaktır değerli arkadaşlar. İnsan bilinçli olarak ölümü anladığı zamandan beri ölüm üzerine düşünüyor. Ölümü anlamlandırmaya çalışıyor ve ölümün de aslında bir çaresini arıyor. İnsan dünyada baki olmak istiyor. Camus, ölümle sonuçlanan hayat saçmadır diyor. Bu sözü hatırlatıyor Taftalı. İnsan aklı ölüm karşısında çaresizdir. Taftalı'ya göre ölüm karşısında insanın Tanrı fikrine ulaşması ölümün korkunçluğundan değil, onun anlamını kavrama yetersizliğindendir. İnsan ölümü anlamlandıramadığı için ondan korkuyor. Korkmasının sebebi bilememezliktir. Neyle karşılaşacağını bilememezliktir. Ölüm ancak ilahi bir varlıkla bağlantılı şekilde anlamlandırılır. Aydınlanma döneminde insan yaşamı ve yaşamda kalma fikri öne çıkmıştı. Tanrı'nın insan zihninin bir ürünü olduğu daha çok savunuluyordu. Ölüm, ölüm insanın en bireysel eylemidir değerli dostlar. Son sözlerimiz bu olsun. Ölüm insanın en bireysel eylemidir Taftalı'ya göre. Bulaşıcı da değildir. Sadece zamanını bekler ölüm ve her ölümün bir zamanı vardır.